Konya Seydişehir Taraşçı iki bin yirmi dört iki Ekim tarihinde Kanlıca mantarı avındayız. Şiftahı açtık. Hayırlı olsun ilk mantar. Alan böyle. Bölge. Konya Seydişehir Taraşçı iki bin yirmi dört iki Ekim tarihinde Kanlıca mantar avındayız. Maşallah. Şöyle. Evet. Maşallah. Şöyle. Kurtlu mu? Değil. Maşallah. Evet. Evet. Maşallah. Maşallah. Evet, bu da kurtlu değil. Öbür mantar şurada mı? Gel.
Daha sen kes kes.
Al sen kes. Al hadi video aç.
Kes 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 boş ver.
Oğlum kes lan. Kes lan.
Boş ver.
Maşallah. Taze gibi. Maşallah. Şöyle. Kurt yok. Hatta taze. Poşeti getirsin. Ha, yukarıda çantayı getir. Evet.
Ay maşallah. iki bin yirmi dört iki Ekim Kanlıca mantar avındayız. Böyle dere kenarında çıkmış. Dere boyu gidiyor böyle. Full mantar. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum kessek de ondan sonra mı göstersek? Neyse keserken gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum toplasa dere boyu on kilo var herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Taze lan mantarlar. Hay maşallah. Kanlıca sezon avı başlamıştır. Mantarlar çıkmış. Maşallah. Şöyle şunları bir araya toplasan kestiklerim.
Şurada var haberin olsun.
Biliyorum biliyorum. Maşallah. Kesip bırakıp da aşağı mı gidelim? Öyle yapalım. Çanta yanında dursun. Hay maşallah. Maşallah. Kesme, ben gelince de video çekelim. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Maşallah. Bu sene kanlıca çok herhalde. Biz bunları taşıyabileceğiz mi? Maşallah. Video açık. Alan böyle bölge. Dere kenarı. Maşallah. Ha bunlar kırmızı. Bunları almayalım ya. Çek şunlara bakalım. Aslında yenir de. Ben güvenmiyorum. Evet. Bu da mı kırmızı? Ha bunlar kalsın. Ben güvenmiyorum biliyor musun kırmızı? Yenili yeniliyor da. Tamam gel. Öbür yere gidelim. Maşallah.
En son yukarı çıkar fotoğraf çekiniriz. Bismillahirrahmanirrahim. Osman şunları getirsene. Var mı orada? Tamam gel. Şunları alsana eline. Şu ikisini. Al da getir.
Alayım abi.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hay maşallah. Oh, derede var ya tohumla iyi çıkmış. Bunları da getirsene Osman.
Orada da var.
Tamam. Maşallah. Böyle full mantar. Bu taze lan daha.
Aynen. Burası full mantar.
Ay maşallah. Madem şu bir araya biriktirsen şuralara.
Gel gel.
Gel şuralara koyuver. İnşallah taşıyabiliriz biz bunları.
Yapacak bir şey yok.
Maşallah. Şuraya biriktir ya. Aynı yerinde olsun. Gelir alırız biz. Daha bunları geri toplayacağız. Bunlar kurtlanmış mı? Şu taze. Şimdi kurtlanmış bunlar. Ezelim.
Lan abi burada var.
Ay maşallah. Şöyle bölge böyle. Dere kenarından. İyi çıkmış ha. Ay maşallah.
Burada bitiyor.
Bura kurtlanmış da bazıları iyi. Şu kurtluları atalım. Şöyle. Okuldan kaçtıktan sonra erkekler. <laughs> Maşallah. Bunlar ayrıyız ya. Kurtlu kurtsuz. Şöyle yol boyu devam ediyor.
He, bu da kurtluymuş. Şu yenir. Evet. Maşallah. Maşallah. Uuu, dibinden bir daha geliyor. Gel. Maşallah. O tarafta var mı?
Var var.
Dur. Bakın alın da. Maşallah. Oğlum dere boyu full çıkmış maşallah. Tek tek toplayacağız mecbur bunlar. Evet. Başka nerede var? Hay maşallah. Büyükmüş bunlar. Kurtlu mu? Evet. Kurtlu bunlar. Bu kurtlu mu? Tamam, bu taze, bunu koysana. Başka nerede var?
Şurada var.
Maşallah. Bunlar taze gözüküyor.
Şurada var. Şurada var.
Bakalım. Tazeymiş bunlar.
Aynen. Burada bir şey var.
Küçük küçük. Neyse alalım. Burada varmış. Maşallah. Neyse bunları en son bakarız. Başka? Hmm, maşallah.
Burada bir şey herhalde. Var mıdır?
Baksana şöyle yukarılara. Varsa çekelim.
Bakayım bakalım. Aşağılarda vardır da yukarılara bakayım.
Bunlar tazeymiş. Şöyle. Biz buralar toplayalım da.
Bir dere daha bulalım.
Bulursak çekeriz. Evet, bölge böyle. Şöyle dere boyu çıkmış. Maşallah. Kanlıca mantar avına devam ediyoruz. Kanlıca avına devam ediyoruz. Kanlıca mantar avına devam ediyoruz.
Kanlıca mantar avına devam ediyoruz. Bölge böyle. Mantar taptaze maşallah. Hmm. Bunlar kırmızı. Maşallah taptazeymiş.
Şurada da var. Gel gel şurada da var.
Tamam. Nerede? Hmm.
Unutmayın.
Maşallah.
Şunlar yeniyor mu? Kırmızı.
Görüntüye bak la, ne güzel. Taze taze. Kanlıca avına devam ediyoruz. iki bin yirmi dört iki Ekim Kanlıca mantar avının sonuna gelmiş bulunmaktayız.